Evet arkadaşlar merhabalar. Güzel polinom sorusu çözmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Soru yine üç D yayınlarının video destekli defterinde, A Y T olan kitabında. Yine sınıfta çözdüm, güzeldi. Size de göstermek istiyorum. Demiş ki baş katsayısı iki olan dördüncü derecede Px polinom çarpanlarından ikisi. Bir tanesi arkadaşlar neymiş? Şöyle göstermeye çalışalım. Bir tanesi x eksi ikiymiş, diğeri x artı birmiş. Sonra demiş ki px eksi p eksi x sıfır olduğuna göre px eksi bir polinomunun katsayıları toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar px'imi yazmaya çalışayım. Şöyle px'imi yazayım. Ben baş katsayısının iki olduğunu biliyorum. Dördüncü dereceymiş. Yani dört çarpanı varmış. E burada iki tanesini söylemiş. Buraya bir x eksi iki yazayım. Yanına da bir x artı bir şöyle yazayım. Buraya iki tane çarpan daha yazacağım arkadaşlar. Şöyle göstermeye çalışayım. Peki onları nasıl bulacağım? Şimdi ben arkadaşlar şu verileni kullanmaya çalışıyorum. Şurayı nasıl kullanabilirim? Dedim ki ben bunu bu tarafa atsam, sol tarafta px kalsa sağ taraf ne olur? P eksi x olur. Siz hemen bunu görür görmez arkadaşlar bunun çift olduğu aklınıza gelsin. Yani grafik çizerek de diğer çarpanları bulur, bulabilirsiniz ama ben öyle değil de farklı bir şekilde göstermeye çalışacağım. Şimdi arkadaşlar sizin eğer ki bir çarpanınız x eksi iki ise bakın siz bu polinomda eğer ki x yerine iki yazarsanız arkadaşlar dikkatli bakın p iki eşittir sıfır gelir. Yani kökünüz iki olur. Kısacası bakın çarpanınız x eksi iki ise kökünüz ikidir. Çünkü x yerine iki yazın sıfır çıkar. Aynı şekilde çarpanınız x artı bir ise kökünüz de diğer kökünüz de eksi bir olur. P eksi bir de sıfırdır. Yani sizin iki tane çarpanınız varsa iki tane de kökünüz şu an duruyor. Peki diğer kökleri nasıl bulabilirim? Veya da diğer ya da diğer çarpanları şuradan bulabilirim. Bakın ben burada şu verilen ifadede x yerine iki yazarsam o zaman p iki eşittir p eksi iki olur. E arkadaş p iki sıfırsa mecburen p eksi iki de sıfır olur. Yani p iki kökse p eksi iki de köktür. O zaman kökünüz eksi iki ise arkadaşlar çarpanınız x artı ikidir. Bakın bunu sıfıra eşitleyin. X'i ne bulacaksınız? Eksi iki bulacaksınız. Yani kökünüz ne oldu? Eksi iki oldu. Aynı şekilde şu ifadede şunu da biliyorum ya, p eksi birin sıfır olduğunu biliyorum. Bir de x yerine eksi bir yazarsam p eksi bir eşittir p bir olur arkadaşlar. Bakın şurada x yerine bir yazdım. E aynı şekilde arkadaş p eksi bir sıfırsa e, p bir de sıfırdır. Yani p eksi bir kökse, özür eksi bir kökse bir de köktür. O zaman bir kökse çarpanımız da x eksi birdir arkadaşlar. Bakın yine alın bunu sıfıra eşitleyin. Ne geldi? Kökünüz eksi bir geldi. Yani diğer çarpanları da arkadaşlar ne yaptım? Buldum. O zaman benim polinomum arkadaşlar hangisi polinomdur? Bakın şu şekildeydi. İki tane çarpan vermişti. Ben şunu kullanarak diğer iki çarpanı da buldum. Artık polinom elimde. E bana ne lazımdı arkadaş? Bana katsayıları toplamı. Bakın şurada katsayıları toplamı nasıl buluyordum? X yerine bir yazıyordum. Yani adam bana P sıfırı soruyor. O zaman polinom bulduysam x yerine sıfırımı yazarım. iki çarpı sıfır yazdım. Eksi iki, sıfır yazdım bir, sıfır yazdım iki, sıfır yazdım eksi bir. Bunların da çarpımı kaç iyidir arkadaşlar?
sekiz i'dir. Yani cevabım C şıkkı oldu arkadaşlar. Evet, bu da böyle bir soruydu. Gayet güzel bir soru. Ha bu arada çift olduğunu söyleyebilirsiniz. Grafiğini çizerek de arkadaşlar. Çünkü çift fonksiyonsa y'ye göre simetriktir ya. O zaman x'i yani kökleriniz iki ve eksi bir ise diğer kökleriniz de direkt eksi iki ve birdir de diyebilirsiniz. Grafik çizerek de gösterebilirdiniz onu. Evet, görüşmek üzere yine. Kendinize iyi bakın.